Merhaba arkadaşlar. Bugün masamı tanıtacağız. İlk önce şöyle başlayacağım. Bunun içindekileri göstereceğim. Göstereyim. <clears throat> Böyle bir tane tokam var. <laughs> Böyle bir tane arkadaşlar bakın. Böyle bir şeyim var. Adını ne olduğunu bilmiyorum. İğneli bir şey. Bunu çok severek almıştım. <laughs> Tamam. Gösterdim. Bu da hiç sevmediğim bir şey. Göstereyim. Bakın bunu en son göstereceğim. Bu da şöyle. Gördünüz mü? Bu da şöyle. Bu benim favorim olabilir. Gördünüz mü? Ben bunu çok severek yapıyorum. Böyle alıyorum aksesuarları. Hemen yapalım. Çekelim fermuarını. Koyalım. Geldik bu arada. Şöyle. Hemen şöyle masamı göstereceğim ama ilk önce durun boyalarımı göstereyim. Benim böyle boyama setim. İçerisinde böyle karşılıyor beni. Bunun part 2'si gelecek arkadaşlar. Kısa sürebilir. Ben bunu koyup geliyorum. Ardından da şu boyaları göstereyim dedim. Koydum. Bir de şu boyaları göstereceğim. Arkadaşlar bunun şeyi çok güzel. Bakın bunun altından parfüm doldurabiliyorsunuz. Üst kapağını çıkarıyorsunuz böyle. Bunu böyle böyle bastırıyorsunuz böyle bakın. Ben içine saç şeyi koydum. Tamam, yapmama gerek yok. Onun içine aynı şöyle boyalarım var. Bunun sürpriz yumurta açmıştım. Ben bunu çok saklayarak ve çok seviyorum. İçinde bir sürü demir paralarım var. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Burada da ödevlerim var. Bakın bunlar böyle geometrik şekiller. Son halini göstereyim. Böyle çekmecesi de var. Sizi çok öptüm. Görüşmek üzere.